Çok bir videoluk havamda değilim ama yine ufak bir video yapalım ama videodan önce şuraları göstermek istiyorum. Abi çok iyi bir yer. Her zaman yurt dışının güzelliklerini gösterdik aşkım. Bu sefer de Türkiye'de bari güzel bir koya geldik.
Evet.
Şuradan balıklama atlayacağım. Buradan Mersin'den Adana'ya. <laughs> O tarz bir atlayış sizi bekliyor. Muğla'dan Tayland'a. Abi ne diyorlar kekolar aşkım? Abi, cevabım olsun. Götü yiyen varsa. <laughs>
Hadi bize en güzel atlayışını göster artık bugün.
En güzel atlayışım. Benim her atlayışım güzel. Yok güzellik kötülük falan değil.
Akyaka iki vlog.
Şuradan işte daha önce hiç denemedim bu arada. Şuradan atlayacağım. Ama bu videonun asıl olayı benim atlamam değil canım. İşi çocuklara ülkemizde de güzel yerler olduğunu ve uygun fiyata biraz kafalarını dağıtabilirler.
Millet denize giriyor.
Burası dostlar neresi biliyor musunuz? Burası Muğla Akyaka'da kamp alanı var. Kamp alanının koylarından bir tanesi. yedi sekiz tane bu şekilde alan var. Yani Muğla'daki Akyaka'daki kamp alanına gelirseniz zaten burada yedi sekiz tane koy varmış. O koylardan bir tanesine nasıl gideriz diye sorduğunuz zaman zaten kamp alanının hemen aşağısında. Güzel yani, buraya gelip burada takılabilirsiniz. O zaman ben şuradan... Bakın benim ben kitesurf yapıyorum biliyorsunuz. Surf eğitmeniyim aynı zamanda. Bakın kite, kite beach ve kite sahili buradan görebiliyoruz. Şuradan göstereyim size. Bakın burası Kite Beach. Kite'deki kite'ları görüyorsunuz. Birazdan zaten buradan çıkıp oraya gideceğiz. Şuradan bir at. Aldık abi. Buradan atlayayım şöyle. Sonra çıkayım. O sırada sen biraz etraf çekersin. Şey atlayışı yapacağım. Adana'dan Mersin'e. Selamlarımı gönderiyorum.
İnsanlar şaşkın. Kendisinin bu atlayışı için.
Yani ufak bir YouTube kanalım var benim. Böyle anılar biriktiriyorum.
El sallayın arkadaşlar. Herkes el sallasın. Evet.
Atlıyorum.
Sky sahili.
Denizin üstüne oynayalım.
Evet, güzel bir atlayıştı, tatlı.
Güzeldi. Keyifli. Şurası çok güzel. Buranın neresi olduğunu öğrendiniz dostlar. Belki bir gün nasip olursa çıkıp gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Peace out.